Selamlar dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Raft'ın birinci bölümünden sizlerleyim. Ee, Raft oynayacağız. Böyle hatta ben şeyi de oluşturdum. Şöyle de hatta başlayalım. Ee, ilk başta bir loot nasıl yapılır e, vesaire ya da ekipman nasıl yapılır gibisinden ufak tefek şeyler yapacağım. Ardından kendimize ufak bir gemi yapacağız. Ee, ondan sonra hikayeye koyulacağız tabii ki. Ama şöyle oyun bir açılsın. Evet, gördüğünüz üzere zaten dört tahtanın üstünde başlıyoruz. Şöyle taba bastığım zaman böyle işte e, malzemeler. Bu toplama şeyimiz elimizdeki bu arada. Baltamız vesairemiz. Ondan sonra çivi, iğne nasıl yapıldığını bu arada böyle sağ tarafta gösteriyor. Yemek, pardon bu su, e, yemek pişirme, e, bu neydi? Galiba topraklı, bitkili bir şey. Bu şekilde sağ, şeyle sol tıkla atıyoruz efendim. Böyle lootumuzu topluyoruz. Ben lootumu toplayayım. E, lootumu topladıktan sonra tekrardan geleceğim. Devam. Evet dostlarım, ben şöyle biraz loot topladım gördüğünüz üzere. Ee, ilk yapmamız gereken şey şöyle. Şuraya da köpek balığı ısırdı bu arada. üç, üç kare kaldık yani. üç metrekare. Şöyle yavaştan e, göstereyim. Şu arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle de sağ tık yaptığım zaman e, bu şekilde şeyler yapabiliyoruz. Hatta şöyle e, iyi olandan yapacağım ben. Şöyle ufaktan şuraları şöyle yapalım şimdilik. Şimdilik e, şu yeterli olacaktır bize. Ve bu arada şeyimiz kırıldı, toplama kancamız. Ee, biraz önce bir adanın yanından geçtik, ufak bir adanın. Onu da göstermek isterdim aslında ama onu da göstereceğiz tabii ki. Ee, şimdi bize öncelik olarak yemek ve su lazım. Yemek ve su için ee, şurada hatta görmüştük, plastik lazım. Gördüğünüz üzere dört tane. Ee, bundan yetiyor şu anlık. Evet. Bunu şöyle koyduğumuz zaman böyle altına da odun koyuyoruz. Mesela atıyorum patatesimizi koyduk. Patatesimiz pişsin. Bu arada efendim şöyle oltamız var. Olta yaptığımız zaman balık da tutabiliyoruz. Onun da bilgisini geçeyim. Yani balık daha doyurucu oluyor. Ama bize su da lazım tabii ki. Hemen şöyle plastik lazımdı. Bize kaç tane lazımdı hatırlamıyorum ama dört taneydi sanırım. Bunları yakalayabilirsem biraz zor yakalaması. Bu arada ilerleyen zamanlarda bunları yakalamakla uğraşmayacağız. Çünkü e, auto loot diye bir sistem var. Yani auto loot dediğimde loot direkt bize gelmiyor tabii ki. Yanımızdan geçen lootları e, bir ip vas nasıl diyeyim, e, olta tarzında, daha doğrusu ağ tarzında bir sistemle sistem kendisi toplayacak ama biz yine onları elimizle almak zorundayız. Sandıklarımız olacak. Sandıklara koyacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu arada e, şeye bakalım. Kaç tane kalmış su için? Bir plastik daha lazım. Bu arada bardak da yapmamız lazım. İki plastik de ona lazım. Bizim olta nerelere gitmiş ya? Bir dakika. Sıfırlayalım şöyle oltayı. Bu arada efendim şöyle e, köpek balığı saldırdığı zaman şöyle mızrak yaparsak kendimize, şu anda ip lazım. Hatta yapayım şöyle ben bir tane. Olur da saldırırsa hem de size göstermiş olurum. Plastikleri bir tamamlayalım. Su olayını da göstermek istiyorum size.
Şu anda gördüğünüz üzere bak şeyimiz pişmiş soğanımız yediğimiz zaman da e, çok da olmasa da az bir doldurun oranı yapıyor. Ve plastikleri yakalayabilirsek çok tatlı olacak. Bu arada şu sandıkların içinden çok güzel loot çıkabiliyor. Öyle galiba yeterli oldu mu? Ee, bardak yapabiliyoruz ama bunun için hala üç plastik daha lazım. Ya aslında çok da uzatmak istemiyorum. Ee, ben kaydı kapatayım olmazsa tekrar açtığım zaman e, direkt gösterime geçeyim. Böyle hem de sizi sıkmamış olurum. Devam. Dostlar e, şöyle de hemen hemen tamam gibi. Şöyle hatta yapalım. Malumunuz. Bu da su zımbırtımız. Şöyle bunu koyduk. Altına şöyle E ile tahta koyuyoruz. Bardağımızı aldık. Kirli suyu koyduk. Buraya temiz suyu aktardık. Şöyle şuraya da patatesimizi koyalım pişsin. Çünkü yemeğimiz yine azaldı. Evet, buraya kadar okeyiz. Ee, mızrağımız falan zaten her şey burada. En önemli noktayı göstereceğim şu anda. Ee, şöyle bir zımbırtımız var. Şu anlık böyle koyalım. Şimdi bunu açtık efendim. Tahtayı koyduk buraya. Bastığımız anda işte e, yeni şeyler açılıyor. Gördüğünüz gibi çivi falan istiyor mesela şu anda. Scrap demiş. Scrap koyduk. Gece lambası açıldı bir tane. Bunları da bu şekilde açıyoruz. Ondan sonra yaprağı koyalım mesela. Yaprakta ne varmış? İşte kuş yuvası, kova, hamak ve diğer şeyler. İpi koyalım. Evet, bir tanesi açıldı şu anda. Başka plastik koyduk mu? Ee, plastik koyduk galiba, olmadı. Taşta bir şey var mı bakalım. Evet, taşta da bir şeyler var. Yani bu şekilde aça aça gidiyoruz. E, patateste bir şey yoktur diye umut ediyorum. Aynen, patateste herhangi bir şey yok. Şu anlık bu şekilde. E, dediğim gibi şu anda e, ilk amacımız gemiyi geliştirmek. Suyumuz da bak bu şekilde sağ tarafta olmuş. Onu da içebiliriz bu arada. Hatta yenisini de koyalım şöyle. Patatesimiz de olmuş. Onu da gömelim. E, bu şekilde şu anlık ilk amacımız gemiyi büyütmek. E, çapa falan yapacağız gemiye. Şu anlık e, bu çapayı yapabiliyoruz ve bu tek kullanımlık bir çapa. E, çapayı ne için yapacağız? Çapayı da göstereceğim. E, ama öncelikle şu geminin en azından zemin kısmını bir tamamlayalım. E, şu gördüğünüz şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama ufak bir ada var. Bende şu anda gözüküyor. E, o adanın alt kısmında materyaller oluyor. İşte e, scrap yani şu. Ondan sonra metal. E, e, değişik değişik materyaller var. Onları da göstereceğim. Dediğim gibi ilk amacımız şu zemini bir tamamlayalım. Zemini tamamladıktan sonra ilk adada duralım. Devam. Evet dostlar, şöyle küçük bir ada, şöyle ufak tek kullanımlık çapamızı yaptım. Ee, gemimiz tam bitmedi gördüğünüz üzere. Yani yapabildiğim kadarını yaptım, lootladığım kadarıyla. Şöyle ön tarafı tamam gibi. Ee, şu adayı bir gezelim diyorum. Bu arada şöyle yeraltı madenleri var ama şu anda köpek balığı olduğu için yapamıyoruz. Onu öldürmemiz lazım. Ondan önce şu adayı bir lootlayalım bakalım. Herhangi bir şey bulursak bizim için güzel olabilir. Böyle e, hatta ben bir çıktım şöyle bir karpuz falan aldım. Devamını toplamadım. Bakalım başka bir şeyler var mı?
Görmediğim, gözden kaçan falan. Şurada aşağıda bir ağaç var. Onu keseriz. Ee, bir şey. Yukarılara çıkalım. O güzel. Evet. Bunları alalım ya. Bunlar aşağıda bir ağaç daha var. Aşağıda bir şeyler var daha doğrusu. Aa, karşıda sandık var. Buraya zıplayabiliyor muyuz? Tamam, zıpladık. Ee, ne çıktı? Metal falan eritilmiş. Şunlar çıktı. Bu metal ama e, ne diyorlar ona? Umarım ölmem. <laughs> Ağaç yukarıda kaldı. Kötü oldu bu. Ve gemiden çok uzağa şu an. Köpek balığına çaktırmadım. Bu arada aşağıda güzel loot var. Onu toplayacağım ama dediğim gibi köpek balığını öldürmemiz lazım. Şöyle bir şey var. Ee, bunu suya attığımız zaman köpek balığı direkt olarak buna fokuslanıyor. O arada onu öldürebiliriz. Ee, şu ağaçları da kesmek istiyorum bu arada. Şu ağaç vardı aynen. Ağacı da keselim. Loot loot'tur. Kokonat falan veriyorum. Güzel olur. Böyle yaprak, kokonat, hatta gibi lootları var. Bir ağaç daha vardı ama ee, evet gördüm onu köşede. Onu da keseyim. Bunu suya atacağız. Dediğim gibi bir tane daha mızrağa ihtiyacımız var bu arada. Bu mızrak tek mızrakla ölmez gibi geliyor bana. Niye çıkamadım? Tek mızrakla ölmez gibi geliyor bana. Ee, bir mızrak daha yapacağız kendimize bu arada. Neden alamıyorum? Bunları atalım. Başka bu ne yaptı ki oraya? Neymiş bu? Kırmızı topu. Lazım değil bu ya. Bunu atabiliriz. Başka üstümde gereksiz bunu atabiliriz. Aslında kokonatları ekip büyütebiliriz ama ben bilmiyorum ya. Bence gerek yok gibi geldi bana da. Onun için almıyorum ben. Balığı orada. Aşağılıklarımız düşmüş. Bilmiyorum ama önemli de değil. Şu fena değil çünkü. Evet, bunu da yaptık. Suyumuzdan içelim şöyle olduysa ama. Yenisini de koyalım geri. Yemeğimiz var. Suyumuz falan da var. Öyleyse şunu atalım. Ben köpek balığını öldüreyim. Aşağıya lootlayayım. Lootladıktan sonra ne yapmamız gerekeceğini size göstereyim. Ee, ya da nasıl lootlayacağımızı falan göstereyim. Devam edelim. Let's go. Evet dostlar, köpek balığını şöyle öldürdüm. Hatta şöyle de göstereyim. Üstünde malzeme, üstünde malzemesi var. Üstünde. Yapamadım. Şöyle şimdi bize buradan ne lazım? Ee, fırın falan yapmamız lazım. Onun içinde bunlar da yanlış hatırlamıyorsam bunlar. Ya daha doğrusu biz ne bulduysak toplayacağız. Bu arada bu şekilde toplanıyor. Onu da göstereyim. Ee, üst tarafta da nefes barımız var. Barı tekrardan ve inmeden yukarıya çıkıp nefes almamız lazım bu şekilde. Dediğim gibi lootumuzu yapalım şimdi. Ben ne varsa toplayacağım. Ondan sonra devamında tekrardan kayda gireceğim. Devam. Evet dostlar, şöyle Metalimizi topladım ben. Ee, yani üç dört ada gezdim. Bayağı bir loot attım bu arada. Onun da bilgisini geçeyim. Şöyle kaç taneydi hatırlamıyorum ama daha var. Daha yapacağız. Bunları böyle veriyoruz abi. Bunlar kuruyacak. Devamını da yapacağız şimdi hemen. Ee, bayağı bir loot attım ben bu arada. Ne lazım bize? Clay lazım. Sanırım en az olan o. Evet. on iki tane kalmış sadece. Kaç tane daha yapabiliriz? Böyle. Orada gerçekten çok sağlam loot attım. Yani üç dört ada gezdim. Bayağı bir lootladık. Ve gösterdim zaten size nasıl yapılacağını. Şimdi bu taşlar kuruyana kadar adada bulduğumuz şey vardı. Ee, şu. Heh, tam da bu. Bunu şimdi abi buraya geldik. Bunu buraya koyuyoruz. Tak, ne açıldı? Ee, sandık. Chest sandığı muhtemelen daha büyük. Bu eritilmiş metal istiyor gördüğünüz üzere. Ee, fırını yaptıktan sonra, metal erittikten sonra bunu yapabileceğiz. Sonra e, şey, ne derler buna? Anten değil de radyo mu? Aynen radyo. Metal baltamız, metal toplama zımbırtımız. Ben bunu daha öncesinde göstermiştim ama e, devamını göster gösteriyorum yani bu şekilde. İşte oltalar. Ha, otoloot dediğim sistem bu arada şu. Ne istiyormuş? Çivi istiyormuş. Metalimiz vardı bizim ya. Scrap bayağı topladım ben ama aynen burada. E, hatta şöyle bir çivi yapalım. Çivi de olması lazım elimizde. Var üstünde. Tamam. Çiviyi koyduk abi. Okey dedik. Şöyle de gördüğünüz üzere bu oto toplamamız açıldı. Gayet de tatlı oldu. Güzel oldu. Şunu koyalım. Bakalım bir şey açılacak mı? Bunda e, bunun eritilmişi istiyor gördüğünüz üzere. E, şey yapabiliyoruz. Palet kendimize. Güzel. E, bunları koyacağım. Ay, yere attık yanlışlıkla. Bir dakika. E, şunu koyalım. Bunda herhangi bir şey yok. Taş koymuştuk zaten. E, Copper'da bir şey yok. Bunları erittikten sonra bunları tekrardan koyacağız. Hatta şöyle de aşağıya doğru göstereyim size. Izgara var. Büyük ızgara. E, bu ağaç şeyi galiba. Bu fırın gördüğünüz üzere şey lazım. Taşlar lazım. Kuruması lazım. E, bu fırını yaptıktan sonra metaldir, işte copper'dır. Bunları falan eritebiliyoruz. E, şu anlık böyle. E, yine küçük bir adanın yanından geçiyoruz ama bu muhtemelen bana yeterli diye düşünüyorum. E, bu arada bu kadar metalle ne yapacağım derseniz gördüğünüz üzere bayağı bir metalim var. Gayet de güzel bir metal topladım. E, bu metalle ilk işimiz geminin şu gördüğünüz üzere çerçeve kısmını bu şekilde metal yapabiliyoruz gördüğünüz üzere. Çivim de var. Bolca topladım. İnşallah yeter diyelim. Ee, şu şekilde bir metal, iki çivi istiyor. Burayı komple metal yapacağım. Metal yapmamdaki sebep de şu. Köpek balığı saldırıyor ve buralar, buraları kırıyor. Şöyle de göstereyim hatta. Şurayı kırmıştı. Tamir etmedim sanırım. Yok, etmişim. Şurayı kırmıştı biraz önce de. Ee, tamam yok. yüzde doksanlı gördüğünüz üzere tam oldu şu anda.
E, bir şeyler bir şeyler geldi buraya. Daha üstüm çok dolu olduğu için alamıyorum. Dediğim gibi şu anlık böyle. E, gemiyi tamamlayayım. Bir iki tane de büyük adaya uğrayacağız. Artık orayı da göstereyim devamında. Ondan sonrasında antenimizi falan kurup hikayeye geçelim. Zaten bunu da gördünüz. E, ocak kuracağız. Metal eriteceğiz. O kadar. Yani çok pek bir zorluğu yok. Onu söyleyebilirim. Şu anlık böyle. Let's go. Devam. Evet dostlar, şöyle de bir göstermek istedim tekneyi. Ee, daha doğrusu gemi oldu artık. Gemimizin son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi bayağı da bir loot yapıyorum sürekli bir taraftan. Otolootlar sağ olsun bana bayağı bir faydası oldu. Şöyle otoloot'u da göstereyim. Böyle gördüğünüz üzere denizden gelen her şeyi topluyor. Bana topluyor. Artık üst kata başladım. Böyle giriş çıkışımız var iki tane karşılıklı gördüğünüz üzere. Loot'un bana bayağı bir faydası var. Dediğim gibi ikinci kata başladım. Bunun da bilgisini geçeyim. Şöyle bir göstereyim dedim. İkinci katı da tamamlayınca artık yavaştan e, elektronik malzemelere ya da bir büyük adalara falan gideceğiz. Ondan sonra da artık gemimiz biter inşallah. Hikayeye başlarız diyorum. Sonuç olarak şu anda sadece eğitim kısmını göstermek istedim. Hem de bir gemi yapalım kendimize. Öyle hikayeye çıkalım istedim. Şu anlık böyle. Devam. Evet dostlar, e, tekrardan selamlar diyeyim hatta ben tekrardan. E, çünkü ben bugün ikinci gündeyim. Yani bayağı uğraştırdı gemi. Anlatamam, aşırı derecede uğraştırdı. E, daha tam bitmiş de değil aslında. Ama e, artık yavaştan hikayeye geçelim diyorum. Tam bitmiş de sayılır aslında bir nevi. Şöyle kaptan köşkümüzde bu arada açılışı yapmak istedim. Böyle ufaktan bir gemiyi gezdireceğim. Ondan sonra e, devam edeceğiz tabii ki. Daha yapmak istediğim büyük adaya geldim tekrardan. Böyle. Şöyle burası kaptan köşkü abi. Şöyle göstereyim. Ben hala şeyler var. Ve burası meydan. Böyle iki tane yelkenimiz var. Arkalı arkalı ve gözcü kulesi var. Burası meydan dediğim gibi tekrardan. Hemen şuradan alta girelim. Ee, burayı oda yapacağım ama hala yapmadım. Yani bitiremedik. Burayı yapacağız ama merak etmeyin. Ee, burayı mutfak düşündüm. Zaten şöyle malzemeleri görüyorsunuz. Şunu da yiyelim gelmişken. Kapısını da kapatalım. Ee, buraya kapı yapacağız. Yapmadık ama yapacağız. Ya da böyle de hoş duruyor aslında. Böyle de bırakabiliriz. Ee, burası geminin ön paneli. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Gelelim arka kısma. Burada yelkenlerimiz var. Bu arada bunlara çıkılıyor böyle. Böyle de hatta yüksek bir manzaradan görüş atayım şöyle. Hala ışıklandırma lazım. Bazı yerlerde hala ışıklarımız zayıf. Ama inşallah craft, şey, craft neydi bu? Scrap bulduğumuz zaman bolca yapacağız. Scrap'imiz az olduğu için şu anlık biraz da lootlamaktan bayıldığım için artık, yani loot atmaktan bayıldığım için yoruldum. Onun için şu anlık salıyorum onu. Alt katı gezdireyim. Ee, burası e, alt katın orta kısmı diyeyim. Şöyle iki tane giriş ve çıkış var.
Şöyle göstereyim, hatta kapıları açayım. Şöyle iki tane giriş ve çıkış var. Orta kısım bu şekilde. Ee, şimdi buranın kapısı yok, hatta burayı direkt göstereyim. Burası geminin ön kısmı. Şöyle gördüğünüz üzere zaten. Ee, normalde burası da şu şekilde. Ben bu şeyleri koyabilmek için, bunları koyabilmek için böyle bir şey yaptım. Ee, böyle de yani şu şeyleri, chestleri koyabilmek için böyle bir şey yaptım. Ee, burası da aynı şekilde geminin ön kısmı dediğim gibi. Baymutlar falan erimiş hatta şu anda bizim burada. Ee, evet, geçelim şöyle de geminin arka kısmına doğru. Havada aydınlanmaya başladı. Gayet güzel. Ee, burada çapamız var şöyle de gördüğünüz üzere. Ee, bunu göstermedim ama zaten bunlar metalden yapılıyor. Yani zaten ee, şeyini göstermiştim. Nasıl bir sistemi olduğunu göstermiştim. Onun için sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şu an için burası böyle boş, sadece çapa var. Ee, ama ilerleyen zamanlarda dolacaktır diye düşünüyorum. Ee, şu anlık böyle. Ee, şimdi göstermediğim bir şey kaldı mı? Evet, burası kaldı. Buraya ne yapacağız? Bakın buraya gördüğünüz üzere böyle şey bıraktım. Şimdi abi buraya ne yapacağız? Buraya hayvanları koyacağız. Malum oyunda hayvan da yakalayabiliyoruz. Buraya çim yapacağım. Ee, yakaladığımız hayvanları buraya koyacağız. Biraz hayvan yakalamak istiyorum onun için. Yani ne kadar ne yakalayabilirsek bizim için hatta iyi olur diyelim. E şu anlık gemi böyle. Gemi aslında bitti sayılır. Ufak dokunuşları kaldı sadece. Onları da yaparsak bitecek inşallah. Anlık böyle. Devam. Ben şöyle kaydı kapatmadan şeyde göstereyim. Ee, şimdi bize kürek lazım toprak için. Ona okey. Bunu yaptık. Ee, hayvanları yakalamamız için de hangisiydi? Hemen bakıyorum. Şu. Bundan lazım. Plastik istiyor. Plastik hatırlamıyorsam şunun olması lazım. Evet, bu okey. Bunu da yaptık. Şimdi bunun içine şu saçma şeyden koyacağız. Ne istiyor? Ben bunları daha önceden topladığım için şu anda bir on beş on altı tane bende olması lazım bunlardan. Ee, ve taş lazım diyor. Taş hangi chest'teydi? Evet, taşı bulduk. Ee, onu nereye koymuş olabilirim acaba? Şurada olabilir mi? Burada değil. Burada. Evet. Kaç tane yapabiliriz bilmiyorum. Yaprak istiyor. Tamam, ben bunun hepsini üstüme alayım. Gördüğünüz üzere böyle de malzemeyi koyuyor zaten direktmen. Nedir o? <laughs> Ateşleme sistemini. Yani sistem bu şekilde. Hayvanın üstüne yaklaşıyoruz. Atıyoruz. Tak yakalıyoruz. Böyle. Görmüş oldunuz. Ee, tamamen artık ufak dokunuşları da bitirdikten sonra artık e, eğitim modu biter. Bir sonraki bölümde de e, hikayeye başlarız. Son dokunuşları yapıp hayvanları falan da toplayıp artık e, şeyi bitirmek istiyorum, temel kısmı. Devam. Tekrardan selamlar dostlar. Ee, böyle başlayalım. Yani iki gün boyunca aşağı yukarı uğraştık gemi için.
E, artık yeterli bence diye düşünüyorum. Hem de hayvanlar için falan uğraştık. Son halini şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bu arada şuraları boyamayı unutmuşum. Falan bakınca fark ettim. Yelkenlerimiz gördüğünüz üzere şöyle, hatta direkt üste doğru da çıkalım. Bu yelkenleri bu arada kullanıyorum. Hatta direkt şöyle en üste çıkalım. Şu şekilde bir manzaramız var. Gayet güzel. Ee, hemen aşağıya doğru inelim. Sıradan göstereyim ben o zaman. Hemen alt kata e, burada şeyimiz var. Bu arada üretim. Daha doğrusu araştırma yeri diyelim biz buna. Üretim demeyelim de araştırma yeri. Burada şöyle küçük, e, aslında küçük de değil çok da. Böyle hayvanlarımız var. E, iki, dört, dört tane keçimiz, bir tane lamamız, bir tane de tavuğumuz var. Yani bunları yakalayabildim şu anda. Yani şu anlık böyle e, gördüğünüz üzere çimler falan filan ve açık manzara. Gayet de güzel bir manzara bıraktım hayvanlara. Hemen kapatalım. Burası bu şekilde. Hemen şöyle e, yine burada yelkenlerimiz var. Işıklandırmalarımız var. Böyle direkt üst tarafa gideceğim aşağıya inmeden önce. Burada kaptan köşkümüz var. Şöyle de gördüğünüz üzere işte radyomuz, antenlerimiz vesaire gibisinden. E, buradan atlamayın ben aşağıya. Hemen şöyle bir, hatta şöyle bakalım mı? Şöyle baktığımız zaman zaten burası e, sınırlı. Burası da bu şekilde. Hemen alt kata girelim öyleyse. E, şöyle böyle geçtiğim zaman geminin ön kısmına geliyoruz. Yani çok uğraştım iki gün boyunca. Umarım beğenirsiniz. E, şöyle de gördüğünüz üzere. Hemen şöyle sağ ve solda iki tane kapı var. Şu kapıdan başlayalım. Burası mutfağımız. Mutfak masamız. Şöyle de yemek yeme masamız daha doğrusu diyebilirim. Böyle üretim yerlerimiz, e, yemek sandığımız, ızgaramız. Izgaramız burası da bu şekilde. Hemen bir yan odaya açalım öyleyse. Burası da bizim yatak odamız gördüğünüz üzere. E, bu arada şu sallanmayı ben bir kapatsam iyi olacak gibi sanki. Bunu nereden yapıyorduk? Sallanmayı e, otomatik hareket hastalığı modu derken yani bu. Evet. Sallanmayı da kapattık şöyle. Bir suyumuz var, havuzumuz minimal. Çekmecemiz var şurada. Yatağımız, kitaplığımız, yine çerçevelerimiz falan. Burası da bu şekilde. Öyleyse aşağı kata inelim. Aşağı katı da göstereyim size. Bir aşağısı kaldı sanırım. Burayı gösterdik. Okey. Ee, burası orta kısmı. Böyle gördüğünüz üzere. İki tane giriş ve çıkış var gemiye. Ee, dışarıdan da göstereceğim bu arada. Aynı şekilde karşıya var. Dört tane de üst kata çıkış merdivenimiz var. Ee, burası geminin arka kısmı. Burada bir kancamız var şöyle de gördüğünüz üzere. Ee, yine otolutlarımız köşede. Burası da böyle. Hemen şuraya açalım öyleyse. Ee, burayı tam düzeltmedim. Burada chestlerimiz var. Şurada bir tane hamamımız var gördüğünüz üzere. Fırınlarımız, e, fidanlarımız.
Yani burası da bu şekilde. E, boya yerimiz, su içme yerimiz. Yani burası da böyle şu anlık. Bu arada şu tahtaları değiştirmeyi unutmuşum. Bunları değiştireceğim ilerleyen zamanlarda. E, burası böyle. Chestlerde de şöyle yapraklarımız, işte plastiklerimiz, karşıda tahtalar, değerli metaller ve bunlar da scrap en az bulduğumuz şey. Yani şu anda çok kullandığımız için aslında az kaldı, öyle diyelim. Burası da bu şekilde. Öyleyse bir de dışarıdan görelim gemiyi. Ee, en yakın şurada atlayayım hatta direkt ya. Ada vardı yakınımda. Adadan göstermek istiyorum. Aynen şurası. Ee, bir de dışarıdan göstereyim geminin halini. Hem net görmüş olursunuz. Şöyle kenara doğru bir yüzelim. Balığı da arkamda bu arada. Şöyle ısırdı. Olsun, yapacak bir şey yok. Bir ısırıktan ölmeyiz. Evet, dışarıdan görünüşü de bu şekilde. Ee, şöyle yapayım hatta. Böyle dışarıdan görünüşü de bu şekilde. Gayet bildiğimiz kara inci gibi duruyor yani. Uğraştık iki gün boyunca. Öyle bir şey elde ettik. Umarım beğenmişsinizdir. E artık gemi tamam olduğuna göre hikayeye geçebiliriz diyelim. E, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Çünkü birinci bölümü hikaye olarak başlayacağım. Neyse daha da fazla uzatmayayım. Birinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.